KEP Entegrasyonu. Bu özelliği kullanabilmeniz için mobil imza kullanıcısı olmanız gerekmektedir. Mobil imza kullanıcısı olmak için gerekli adımlara açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Kayıtlı elektronik posta hizmeti edinmek için açıklamalardaki linkten başvuru adımlarını takip edebilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki güvenlik menüsü altında yer alan Mobil İmza Ayarları alt menüsüne giriş yapılır. Gelen sayfadan KEP ayarları ifadesine tıklanır. KEP adresi ekle güncelle alanından yeni KEP adresi ekle ifadesine tıklanır. Yeni KEP adresi ekle penceresinde bulunan alanlar, kayıtlı elektronik posta sisteminden edinilen bilgiler ile doldurulur. Kaydet ifadesine tıklanır. Eksik veya hatalı bilgi girişi olması durumunda sistem uyarı mesajı verecektir. Güncellemelerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.